Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ebrar'la biz gene çok güzel bir yöntem öğrendik. Bu yöntemle şimdi boyama yapmayı deneyeceğiz.
Evet.
Ne lazım bize boyama için?
Çok iyi.
Çatal lazım değil mi bu yöntemde?
Çatal.
Bir de boya lazım. Bu boya bizde parmak boyası vardı. Biz bunu kullanıyoruz. Guaj boya olabilir, akrilik boya olabilir değil mi? Öyle boya çeşitleriyle yapabilirsiniz.
Evet.
Bir de fırçamız var.
Evet.
Şimdi sen bu çatalla ne yapacaksın Ebrar? Hadi göster bize.
Çatal çiçek. Gül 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 gül.
Gül mü?
Gül.
<laughs> Bir deneyelim bakalım. Evet.
Aa.
Şimdi çatalımızı ilk önce sarıya batırıyoruz. Sarıyı şöyle birazcık dağıtabilirsin. Her tarafına gelecek şekilde arkadaşlar. Bakalım gelmiş mi? Şu taraflarına gelmemiş. Bakıyoruz. Evet, geldi.
Alt tarafları.
Yeterli o kadar bence. Diğer taraflarına değmez zaten hayatım.
Değer.
Peki. Şimdi bir...
Altı olmuyor.
İşte orası değmeyecek. Buraya da değmeyecek şimdi. Problem yok o yüzden. Evet. İlk çiçeğimiz. Evet, şu taraflarını da batıralım. Şöyle. Kaldır. <laughs> Alt kısmı değmedi ya sanki. Şöyle bir şu.
Bizimki olmuyor. Sakın denemeyin arkadaşlar.
Ama belki de olur.
Olmuyor.
Tamam, bu şekilde devam edelim.
Ama
Birkaç tane daha yapalım. Bakalım nasıl görünecek en son. Bir tane daha dene Ebrar. Olmazsa en son fırçayla altlarına ekleyebiliriz renkleri. Değil mi? Evet. Tamam. Tamam.
şimdi tekrar.
Evet. Uçları değmiyor sanki. Biraz daha uçlarına değdirelim şuralarını. Evet. Bir tane de şöyle bir uzağa bir yapalım. Karışık yapacağız ya çünkü. Evet. Bu da bitti. Yeterli mi bu kadar?
Şimdi mavi, evet.
Şimdi mavi.
Ama silme.
Maviye batır. Gerek yok bence silmemize.
Silelim, silelim yoksa yeşil olur.
Silecek misin?
Çimenler de yeşil olacak ki.
Sarıyla mavi karışınca yeşil mi oluyor?
Evet.
Birazcık siliyoruz o zaman. Evet, yeterli galiba.
Hayır, yetmez.
Çok çok boya olmazsa zaten yeşil olmaz. Çok karışması gerekiyor yeşil olması için. Tamam mı?
Kadar yeter.
Tamam. Şimdi maviye batırıyoruz güzelce. Evet ya, renklerimiz de çok güzel. Biz biraz böyle canlı almıştık. Çok güzel duruyor. Kuruyunca da böyle parlıyor arkadaşlar. Bakalım Ebrar nasıl olmuş? Olmuş mu altı? Evet, altı olmuş. Hadi bakalım bir deneyelim. Şimdi mavi bir çiçek. <laughs> Olsun, problem değil. Evet, bir daha.
Bir daha.
Şöyle böyle tuttuğum için oluyor.
Ha, düz tut o zaman bence de. Evet, haklısın. Oraya yapabilirsin. İstediğin yere yapabilirsin. Bir tane daha yaptık.
Oh.
Oo, bu çok iyi oldu. Öğreniyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bakın bu harika oldu. Şimdi
Bir tane daha yapalım yeter bence. Hatta iki iki.
iki, tamam. İki tane daha yapacakmış. Bu da tamam. Şimdi bir tane mi kaldı?
Evet.
Bir kere daha yapacağız. Sonra tamam olacak arkadaşlar.
Ama nereye? Şuraya.
İstediğin yere yapabilirsin.
Aa!
<laughs> Tamam, çok güzel oldu. Şimdi koy buraya bence.
Hiç güzel olmadı.
Oldu oldu ya. Şimdi bak güzel olacak. Bitince çok güzel görünecek. İlk önce istersen bunların alt kısımlarına şöyle biraz sarı falan yapabilirsin. Şu sarıyla yap bakalım biraz.
Ama şurada daha yap.
Burada var ya zaten, bunu kullanalım. O israf olmasın oradaki boyamız. Evet. Azıcık zaten şöyle altlarına birazcık yuvarla. Tamam, o oldu. Sıra bunda. Evet. Bu. Böyle biraz altlarını yuvarlıyoruz ki böyle gerçekten çiçeğin alt kısmı olsun.
Tekrar buradan alalım.
Şunlar da çiçeğin yaprakları gibi görünsün diye. Değil mi?
Evet.
Şimdi fırçamızı bir yıkayalım. Suyla yıkıyoruz arkadaşlar fırçamızı. Sonra da ne yapacağız? Bu sefer de mavi yapacağız. Bir kurulayalım istersen. Kurula. Tamam. Şimdi mavi alıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi olsun.
Uy, çok oldu.
Şimdi mavilerin alt kısımlarını yapıyoruz. Evet ya, çok tatlı görünüyor. Bittiğinde şimdi bunların bir de yapraklarını yapacağız.
Müthiş.
Müthiş mi? <laughs> Çok farklı bir yöntemmiş bu da.
Evet.
Evet, biraz daha mavi alıyoruz.
Şuraya.
Evet, şimdi diğer çiçeklerimizin alt kısımlarını tamamladıktan sonra şimdi yapraklarını yapmaya başlayacağız arkadaşlar.
Da. Burayı yapmıştım. Son bu da.
Evet, bu da son. Evet.
Oldu.
Tamam. Şimdi fırçamızı gene yıkayalım. Evet, fırçamızı yıkıyoruz yine arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız?
Kurulayacağız.
Sonra
Sonra yapraklar.
yapraklar.
Ben buradan alacağım.
Yapraklar için yeşile ihtiyacımız var. Kapağından alabilirsin. Bak, kapağı damlıyor sonra zaten.
Evet.
Şimdi yeşilimiz geliyor. Yeşille dalları mı yapıyoruz Ebrar?
Evet, bir de çimenleri.
Bir de çimenleri. Şimdi hepsini bir tane dal yapacağız. Ya çok güzel.
Oy, masada oldu.
Tamam, masayı temizleyebiliriz sonra. Bir tane daha hepsine bir kere al bence. Çünkü boya gidiyor gibi.
Bence de.
Tamam.
Evet.
Çok güzel olacak. Ah, ah, ah.
Evet, ikinci dalımız da hazır. Ya bu şeyleri, dallarını yaptığımızda bence çok güzel göründü gibi. Ne düşünüyorsun?
Bence de.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Siz burada isterseniz bunları rengarenk de yapabilirsiniz. Ebrar bu iki renk yapmak istediği için biz bu iki rengi kullandık çiçeklerde.
Evet.
Başka rengarenk gökkuşağının bütün renkleri kullanılabilir. Mesela burada kırmızı var, siyah var, yeşil var.
Ama pembe mor. Pembe mor kahverengi yok bizde.
Ama isterlerse renkleri karıştırarak oluşturabilirler, değil mi?
Evet bizde.
Pembe, pembe mesela hangi renkleri karıştırınca oluyordu?
Bilmiyorum.
Pembeyi bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum.
Pembe.
Biliyorum.
Söyle.
Biliyorum.
Söyle.
Kırmızıyla beyaz.
Evet, bildin. Yeşil?
Yeşil. <sighs> Maviyle sarı.
Evet, maviyle sarı. Mor?
Moru bilmiyorum ama.
Emin misin? Bir düşün bakalım. Daha önce yapmıştık mor.
Eminim.
Bakalım belki hatırlarsın.
Hatırlamıyorum ama.
Kırmızıyla...
Beyaz.
Hayır, o pembe olur. Kırmızıyla
Mavi.
mavi. Evet. Kırmızıyla maviyi karıştırarak da mor elde edebilirsiniz. Böylece bir sürü renginiz olur. Turuncu nasıl oluyordu peki?
Turuncu mu bilmiyorum.
Emin misin? Unuttun sanki, biliyordun da.
Eminim. Biliyordum ama unuttum.
Kırmızıyla biraz daha ince yapabilirsin dallarını sanki. Kırmızıyla sarı.
Bir sarı.
Evet. Biraz daha ince yap. Bu ağaç gibi oldu ya bu çiçek. <laughs> Baksana. Çok kalın oldu.
Evet.
Tamam, yeterli sanki. Evet, son çiçeğimizin dalı geliyor.
Ve geldi.
Ve geldi. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar ya. Harika oldu.
Tekrar şimdi çimen yapıyoruz.
Tekrar şimdi Ebrar çimen yapıyor.
Şuraya birazcık batıralım.
Bakalım nasıl olacak.
Oy oy oy.
Hadi bakalım. Ay geliyor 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 çimenlerimiz. Şöyle ara ara. Onları biraz ince yap istersen. Full mü kaplayacak?
Full kaplayacak.
Peki.
Şöyle çimen.
Böyle böyle altına çimen yapıyormuş. Evet, çok mantıklı. Gayet güzel oldu bence.
Renklerimiz de çok güzel görünüyor. İsterseniz burada yeşilin farklı tonlarını da kullanabiliriz, değil mi? İstersek koyu yeşil, açık yeşil yapabiliriz.
Evet. Bizde bu sadece bu yeşil vardı.
Evet, o yüzden biz bunu kullandık. Evet, çok az kaldı. Resmimiz bitmek üzere. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 10'a kadar.
Hayır, hayır. Kaça kadar mı?
5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Bitti. Evet, resmimizi bir gösterelim hemen arkadaşlara. Ay, elim yeşil oldu. Şuraya yeşil bir nokta yaptım. Neyse. <laughs> Hemen şöyle çevirelim arkadaşlar.
<laughs> Ya elini boyuyor.
Işıkta da simli gibi parlıyor. Siz tam göremeyebilirsiniz ama boyalarımız çok güzel. Bir tut şöyle bir resmini ya. Bir, çok güzel oldu. Bırak fırçanı. Bırak fırçanı bir göster arkadaşlara. Arkadaşlar siz de bu şekilde yapın bence. Çok eğlenceli oldu, değil mi?
Evet.
Görüşürüz. Hoşça kalın.